Herkese merhabalar. Sevgiyle Mutfak kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli poğaça yapıyorum. Poğaça için karıştırma kabıma 125 mililitre süt koyuyorum. Yani bir dolu su bardağı ve çeyrekten daha az. Ilık sütümü karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine 30 gram yaş maya koyuyorum. Bir paket yaş mayanın 4'te 3'ünü kullanıyorum. Bir yemek kaşığı da, pardon, tatlı kaşığı da toz şeker koyuyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum şeker erisin diye. 2 tane yumurtam var. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayıracağım. Gerisini hamurunda kullanacağım. Üzerine süreceğimiz zaman yumurta sarısının üzerine 2 yemek kaşığı da süt koyuyorum. Çırpıp poğaçaların üzerine, hamurların üzerine süreceğim. Yarım su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Her zamanki gibi ununu eleyerek kullanıyorum yine. 2 su bardağı un koydum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra tekrardan un ilave edeceğim. Ben ununu her zaman göz kararı koyduğum için bu defa böyle bardakla ölçülü bir şekilde size göstermek için koyuyorum. Yavaş yavaş da ilave ediyorum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ununuzun miktarını benimkiyle aynı olmayabilir. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Unun markasına göre bile değişebiliyor. Onun için 4 bardaktan sonra azar azar ilave edin. Hamurunuzun kıvamına bakıp öyle ilave edin. Böyle kıvamda bir hamur yaptım. Şimdi bunu ikiye ayıracağım. İlk defa kakaolu bir poğaça yapmayı deneyeceğim.
2 yemek kaşığı kakaomu eleyerek kullanıyorum. 2 yemek kaşığı da su koyacağım. Sonra eldivenle hamuru yoğuracağım. Şimdi üzerini streçleyip hamurların mayalanmasını bekleyeceğim. Evet, hamurumuz mayalandı. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra tezgahıma aldım hamurları. Tezgahımı yağladım. Tepsimi de yağladım. Hamurları bezelere ayıracağım şimdi. Toplam 12 tane. Her birinden 6'şer tane poğaça çıkıyor. Evet, hamurlarımı bu şekilde açıyorum. Şöyle küçük küçük kesikler yapıyorum. İçine beyaz peynir koyuyorum. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Tabi sade de isterseniz yapabilirsiniz. Böyle tepsiye alacağım hepsini. Ben daha önce de söylemiştim. Videoları çektikten sonra seslendirmesini yapıyorum. Montajdan sonra. Kakaolu yaptım. İçine peynir koydum değişik bir tat olsun diye. Değişik bir lezzet olsun diye ama peynirli sevmedik biz. Çikolata sonradan piştikten sonra içine çikolata sürdük. Yedik. Öyle daha güzel oldu. Size de tavsiyem, kakaolunun içine çikolata sürerseniz daha güzel olur. Daha lezzetli olur. Yani kakaoyla peynir yakışmadı diyeyim.
Tabii kakaolu yapıp içine peynir koymadan sade yapıp sonra içini kesip de çikolata sürüp de yiyebilirsiniz. Pişirmeden önce koymak zorunda değilsiniz. Sonradan da güzel oluyor. Evet, hepsini bu şekilde hazırladım. Tepsime aldım. Çok uzun olduğu için, tepsim biraz küçük olduğu için uçlarından biraz kesmek zorunda kaldım. Onların iki tanesini böyle yerleştiriyorum. Kalanlarını da başka bir tepsiye alacağım. Üzerine yumurta sarısı sürüp 200 derecede ısıtılmış fırına veriyorum. Evet, poğaçalarımız çıktı. Yumuşacık, çok lezzetli oldular. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna dokunmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.